Ee, diğer taraftan bazı sağlık çalışanlarımızın e, koşulları, sağlık çalışma koşulları ve mali hakları ile ilgili bazı sorunlar var. Şehir hastanelerinde kreş, spor sahası ve sosyal yaşam alanlarının bulunmaması, çalışanlarımızın günlük yaşamını ve aile hayatını olumsuz etkiliyor. Aile yılı politikasıyla uyumlu bir şekilde eksikliklerin giderilmesi, özellikle kreşlerin süratli bir şekilde açılması önemli bir adım olacaktır. Yine sağlık çalışanlarının üç dört farklı kalemde ücret alması da karmaşık ve öngörülemez bir tablo ortaya çıkarmakta ve motivasyonu azaltmaktadır. Daha adil ve sürdürülebilir bir yapı için tek kalem maaş sisteminin e, uygulamaya geçirilmesi, sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi ve taşerondan kadroya geçen dört dev personelin de önündeki tayin engelinin kaldırılmasını istiyoruz. Başkanım bir teşekkür edeyim, hemen kapatıyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun, açamıyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Tamam, bu temennilerimizi duydunuz. Teşekkür ediyoruz. Bakanlığımızın bütçesinin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun Sayın Öztürk.